Emrah Öztürkmen Gayrimenkul ve İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Tapu harcı sorgulama. Tapu harcı sorgulama işlemleri e-Devlet sisteminde bulunan Tapu ve Kadastro, Harç ve Döner Sermaye Sorgulama, Döner Sermaye Ödeme sayfası üzerinden yapılmaktadır. Bu şekilde linke giriş yapıldıktan sonra ekranda bulunan e-Tahsilat seri numarası başlıklı alana seri numarası yazıp Sorgula butonuna basılır. Ekrana gelen yeni tablo üzerine ise T C kimlik numarası ve e-Devlet şifresi yazılıp giriş butonu ile onay verilmektedir. Bu işlemle ekrana tapu harcına ilişkin bilgiler gelmektedir. Bu sorgulama işleminde gerekli olan e-Devlet şifresidir. Bu şifre de kişiye en yakın olan P T T şubesi gişesinden kolaylıkla temin edilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.